Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللّٰهِ ayetin manası Efendimiz bana tabi olunuz, Yüce Allah sizleri sevsin buyurdu. Bizler de Efendimizin yolundan giden insanlar olarak onun tavsiyelerine uymaktayız. Ve Sahih Buhari ve Sahih Müslim'de oruç bölümünde varid olan hadislere göre hadislerin manası Efendimiz Ramazan hilalini gördüğünüz zaman oruca başlayınız ve Şevval ayının hilalini gördüğünüz zaman bayram ediniz. Din İşleri Yüksek Kurulu'nun da fetvasına göre eğer hava bulutlu olur ise bulunduğunuz ayı otuza tamamlayınız. Bu pazartesi Ramazan ayının yirmi dokuzuncu günüdür. Hicri takvime göre aylar ya yirmi dokuz çeker veya otuz çeker. Çünkü başka bir hadis-i şerifte bunu da Buhari ve Müslim rivayet etmekte. Şehru hakeze ve hakeze. Yani hicri takvime göre aylar ya yirmi dokuz çeker veya otuz çeker. Din İşleri Yüksek Kurulu'nun fetvasına göre de biz pazartesi günü hilal takibini yapacağız. Eğer pazartesi günü hilali görür isek salı günü Şevval ayının birinci günü olur ve hadise binaen bayram edeceğiz. Ama yine fetvaya göre hava bulutlu olur ise bulunduğunuz ayı otuza tamamlayınız diyor Din İşleri Yüksek Kurulu. Biz de pazartesi hilal takibini yapacağız. Eğer hava bulutlu olur ise, yani hilali görmeye mani bir durum ortaya çıkar ise Efendimizin hadislerine binaen Ramazan ayını biz otuza tamamlayacağız. Yani salı günü oruçlu olacağız ve ay bittiğinden dolayı çarşamba günü bayram olur. Ama pazartesi günü, yani Ramazan'ın yirmi dokuzuncu gecesi hilal takibi sonucu hilal görünür ise ne yapacağız? Ayı bitirmiş olacağız ve salı günü ise Şevval'in birinci günü, yani bayram olur. Bizler de Efendimizin yolundan giden insanlar olarak Efendimizin tavsiyelerine uyacağız, hilalimizi takip edeceğiz. Görür isek salı günü bayram, görmez isek Din İşleri Yüksek Kurulu'nun da beyan ettiği gibi Ramazan ayı hilalini göremezseniz otuza tamamlayınız. Salı günü Ramazan otuzuncu günü olur ve çarşamba günü ise bayram olur. Şimdiden bayramınızı tebrik ediyorum.